Herkese merhaba. Siz de Healy ile e, eğer ki danışmanlık ya da analiz almak isterseniz e, tüm konularınızla alakalı e, Healy ile çalışabiliyoruz. Healy nedir? Healy, kuantum sensörleriyle çalışan e, frekans cihazıdır ve e, telefona bağlıdır e, Bluetooth'la. E, siz dünyanın neresinde olursanız sizin bilgilerinizi girerek size uzaktan e, çalışma yapabiliyoruz. Ve konuyla alakalı e, ne gibi e, çözülmesini istediğiniz şey varsa Healy ile e, bu konulara çalışabiliyoruz. Seans alabilirsiniz ya da Healy, e, Healy'yi satın alabilirsiniz. E, Aralık ayı fiyatlarıyla bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.